Değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım, İstanbul'un çeşitli hukuk fakültelerinden toplantıya iştirak eden değerli hukuk fakültesi öğrencileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu konunun niçin seçildiğini tüketici hukukunu yakından takip eden meslektaşlarımız tahmin edeceklerdir. Zira son dönemde kanunun yürürlüğe girmesinden sonra özellikle vekalet ücreti ekseninde oldukça yoğun tartışmalar yapıldı. Ben de giderleri de içine alacak şekilde bir tebliğ hazırlamaya karar verdim. Tebliğimi hakem heyetlerinde gider, hakem heyetlerinde vekalet ücreti, tüketici mahkemelerinde gider ve tüketici mahkemelerinde vekalet ücreti olmak üzere 4 başlık altında arz etmeye çalışacağım. İlk önce tüketici hakem heyetlerinde gider ve vekalet ücretini sunacağım. Yargılama gideri ifadesini kullanmaktan özellikle kaçındım. Çünkü tüketici hakem heyetlerinde yargılama yapılıp yapılmadığı heyetlerin oluşturulduğu tarihten bu yana yoğun bir şekilde tartışılmaya devam ediliyor. Kanun yargılama tebligat giderleri ve bilirkişi ücretleri konusunda özel bir düzenleme getirdi ve tüketicinin haklı çıkması halinde bunların bakanlıkça karşılanacağını hükme bağladı. Uygulamada meslektaşlarımızdan bilirkişi ücretleri için ödenek yokluğuna ilişkin yakınmalar duydum ve özellikle ücretlerin de mahkemelere nazaran oldukça düşük tutulduğunu, bu konuda ciddi bir problemin yaşandığını öğrendim. Uygulamada hakem heyetlerinden yöneltilen sorulardan birisi de tüm tebligat giderlerini içine alacak şekilde bir muafiyet mi getirildiği. Bu konuda hem bakanlığın bir tebliği var hem de yakın bir tarihte yürürlüğe gireceğini öngördüğüm tüketici hakem heyetleri yönetmelik taslağının 36. maddesinde bir düzenleme var. Tüm tebligat ücretleri taraflara veya bilirkişilere yapılmasına bakılmaksızın bu muafiyetin kapsamına girmektedir. Karar tüketici lehine ise tebligat ve bilirkişi ücretlerinin 6183 sayılı kanuna göre tahsis edilmesi hükme bağlanmış. Ama gerekçesi enteresan. Aynen okuyorum. Bu hükümle sorunu kendisi çözmeyip tüketicileri hakem heyetine yönlendiren satıcı veya sağlayıcıları daha özenli davranmaya yöneltmek amaçlanmıştır.
Bu uyuşmazlığın tarafının zaten uyuşmazlığı kendisinin çözmek gibi bir yükümlülüğün olması söz konusu olamaz. Burada dikkat çeken bir kamu alacağının ödeme emri düzenlenmek suretiyle tahsil sürecinin başlatılması için öncelikle kamu alacağının kesinleşmiş olması gerekir. O bakımdan hakem heyeti kararına karşı bir itiraz başvurusu yapıldığı zaman bu itiraz yargılaması sona ermeden kamu alacağının tahsili içinde harekete geçilmemesi gerekir. Ama ve lakin bakanlık yayınlamış olduğu iki genelgede de hakem heyetlerinin verecekleri kararın içeriğine müdahale ederek tebligat ve bilirkişi ücretlerinin defterdarlığa yatırılmasını sağlamaya yönelik bir telkinde bulunmaktadır hakem heyetlerine. Bu bir yönlendirmedir şüphesiz. Kararın içeriğine müdahale etmektir. O bakımdan şüpheyi beraberinde getirir. Ama bunun dışında başkaca bakanlığın ne yönde ve nasıl karar verilmesi gerektiğine ilişkin genelgelerde oldukça ayrıntılı yönlendirmeleri bulunmaktadır. Hakem heyetinin tebligat gideri ve bilirkişi ücretini ödetmek gibi bir işlevi olabilir mi? Yönetmelik taslağında konunun düzenlendiğini görüyoruz. Uyuşmazlığın tüketici lehine sonuçlandığı durumlarda bilirkişi ve tebligat ücretlerinin tahsil edilmesi için kararın bir örneğinin satıcı veya sağlayıcının bulunduğu yerdeki Defterdarlık Muhasebe Müdürlüğü'ne bildirileceği belirtilmiş ve bir uyuşmazlık çözümüne yabancı olan bu konunun kapsam dışında bırakıldığı genelgelerden farklı olarak isabetli bir şekilde hükme bağlanmıştır. Vekalet ücretine geliyorum. Önce bir eleştirim var. Türkiye Barolar Birliği her yıl avukatlık asgari ücret tarifesini güncelliyor. Şüphesiz bu güncellemede değişen kanunların da dikkate alınması gerekir. 2011 yılında Hukuk Muhakemeleri Kanunu davaya bir ön inceleme aşamasını getirdi. Ama bu ön inceleme aşamasının avukatlık asgari ücret tarifesine yansıması için 3 yıl geçmesi gerekti. İş bölümü bir ilk itiraz olmaktan çıkartıldı. Asliye Ticaretle Asliye Hukuk Mahkemeleri arasındaki ilişki görev ilişkisine dönüştürüldü. Ama halen 2014 tarifesinde iş bölümü ilk itirazına ilişkin bir takım hükümler var. 2014 yılına kadar tüketici hakem heyetlerinin karşı vekalet ücretlerine hükmetmediklerini ama yine de bu konuda bir tereddütün olduğunu söyleyebiliriz. 2014 avukatlık asgari ücret tarifesinde konu yargı mercilerince hükmedilecek vekalet ücretleri içinde olmamakla beraber düzenlemeye kavuşturuldu. Bu düzenlemenin iptali için bakanlık yeni kanunun zannedersem yürürlüğünden önce bir iptal davası açtı.
Aynı zamanda yine hakem heyetlerine bir genelge yayınlayarak avukatlık asgari ücret tarifesine rağmen vekalet ücretine hükmedilmesinin mümkün olmadığı ve hakem heyetlerinin kararlarında karşı vekalet ücretine hükmetmemeleri gerektiği telkin edildi. Bir kere avukatlık asgari ücret tarifesi bir düzenleyici işlem olarak bir yürütmeyi durdurma kararı verilmediği sürece ya da iptal davasına iptal edilmediği sürece hüküm ve sonuç doğurur. İdarenin bu sonucu bertaraf etme yetkisi bulunmamaktadır. Sonra avukatlık asgari ücret tarifesi aynı zamanda bir pozitif hukuk kuralıdır. Karşı vekalet ücreti bir yargısal tasarruf olduğuna göre bunun hesaplanmasında avukatlık asgari ücret tarifesi esas alınacaktır. Bunun üzerine Ankara Barosu'nun suç duyurusu ve Danıştay'ın 8. Dairesi'nin 4 Temmuz 2014 tarihinde verdiği yürütmeyi durdurma kararı. Şu gerekçeler ön plana çıkıyor. Karşı vekalet ücretine yargı mercilerince hükmedilebilir. Tüketici hakem heyetleri bir yargı merci değildir. Karşı vekalet ücretine hükmetme yetkisi tüketici hakem heyetlerine kanunla verilmelidir. Böyle bir kanuni temel yoktur. Karşı vekalet ücreti tüketicilerin hak arama hürriyetini kısıtlamaktadır. Henüz Danıştay'da bir geçici hukuki koruma kararı verilmişken, nihai hukuki korumaya hükmedilmemişken, mesele bir torba yasaya konulan hükümle çözüme kavuşturuldu. Tüketicinin korunması hakkında kanun yürürlüğe gireli daha birkaç ay olmuşken, tüketici hakem heyetlerince vekalet ücreti ödenmesine karar verilemeyeceği şeklinde bir ifadeyle sorun çözümlendi. Ancak karşı vekalet ücreti bakımından, peki aktif vekalet ücreti için her ne kadar uygulamada avukat meslektaşlarımızın hakem heyetlerine başvurularda aktif vekalet ücreti alamadıklarını biliyor olsak da bu iptal davasının tüketici hakem heyetlerindeki hukuki yardımın ne kadar bir ücrete tabi olacağının belirlenmesi bakımından bir önemi var. O nedenle bu davanın konusuz kalmadığını ve Danıştay'ın yine de hükmün iptal edilip edilmeyeceği hakkında bir karar vermesi gerektiği kanaatindeyim. Bundan daha önemlisi vekalet sözleşmeleri. Yeni kanunla tüketici mahkemelerin görev alanına giriyor. Meslektaşlarımızın en çok tartıştığı konulardan bir tanesi de avukatlık sözleşmesinin de bir mesleki ve ticari olmayan amaçlarla akdedilmesi halinde tüketici işlemi olarak nitelendirilip nitelendirilmeyeceği. Alper Hocam zannedersem bundan şüphe duymadığını belirtti ama yeni kanun bir karşı vekalet ücreti, aktif vekalet ücreti ayrımı yapmadığı için dikkatli bir okumada bütün vekalet ücretinin içine alacak şekilde kaleme alındığı için kanaatimce avukatlık sözleşmesi bir tüketici işlemi olarak nitelendirilemez.
Diğer yandan avukatlık sözleşmesi Türk Borçlar Kanunu'nda değil, Avukatlık Kanunu'nda düzenlenmektedir ve bir isimli sözleşmedir. Ancak niteliğine aykırı olmadığı sürece hüküm bulunmayan hallerde Türk Borçlar Kanunu'ndaki vekalet hükümleri uygulanır. Bu bakımdan da tüketici mahkemelerinin görev alanına girmediği kanaatindeyim. Tüketici hakem heyetlerinin hukuki statüsünü belirlemek mevcut düzenlemeler karşısında oldukça zor. Bir kere hükümler bir dogmatik temel ortaya koymaktan ziyade pratik mülazalarla kaleme alındığı için, hatta itiraz başvuru yolunda olduğu gibi bir takım çelişkileri ihtiva ettiği için hukuki nitelik tespiti yapmak oldukça zor. Mahkeme denilebilir. İdari yoldan bir hukuki sağlanmaktadır denilebilir. Pek çok meslektaşımızın dile getirdiği gibi mecburi tahkim denilebilir. Alternatif bir uyuşmazlık çözüm yöntemi, kısa adıyla ADR denilebilir. Mahkeme olmadığını hepimiz takdir edeceğiz. Anayasa Mahkemesi de 2007 kararında bunu açıkça belirtti. Ama bir başka kararda daha ilginç bir tespitte bulundu. Hakem heyetleri yargı yetkisine sahip değildir dedi. Buradan hakem heyetlerinin yargılama da yapmadıkları sonucuna varılabilir. Peki devlet yargısı dışında uyuşmazlık çözen başkaca yargı mercileri ihdas edilebilir mi? Bu konu Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu ekseninde tartışılmış ve bu soruya bir koşulda evet cevap verilmişti. Eğer hakem heyeti kararına karşı devlet yargısına başvuru yolu açık tutulduğu takdirde devlet yargısı dışında uyuşmazlık çözümü yönelik bir yargı merci ihdas edilebilir. Ama bunun yanında birazdan arz edeceğim başka bir takım koşullarında gerçekleşmiş olması gerekir. Tek tek neden idari yoldan hukuki koruma sağlandığı veya sağlanmayacağı, neden mecburi tahkim olduğu veya olmadığı, alternatif uyuşmazlık çözümü olduğu veya olmadığı uzun uzadıya tartışılabilir, gerekçelendirilebilir. Örneğin idari yoldan bir hukuki koruma sağlanmış olsaydı bu işlemler idari işlem niteliğinde görülüp bu kararlara karşı idari yargıda dava açılması gerektiği söylenebilir. İsminden yola çıkılarak mecburi tahkim olduğu söylenebilir. Belli bir meblağın altında kalan uyuşmazlıkların çatışmacı yöntemlerle çözülmek istendiği, tüketicinin korunması hakkında kanundan doğan uyuşmazlıkları çözme yetkisinin genel ve kategorik bir mahiyette tanınmış olduğu, tüketicinin korunması hakkında kanunu doğrudan uygulayarak hakem heyetlerinin bir altlama faaliyetinde bulunduğu, kararların icra kabiliyetine haiz olduğu gibi çeşitli gerekçeler mecburi tahkim lehinde ileri sürülebilir. Ama aleyhinde de pekala hakem heyetlerinin yargılama ve cezaya ilişkin 8. Başlık altında değil, tüketici kuruluşları başlıklı 7. başlık altında düzenlendiği, Tüketici hakem heyetlerinin telkin, genelgeler ekseninde bağımsızlık ve tarafsızlığının güvence altına alınmamış olduğu ve en önemlisi çalışma usulünün yargılama usulü denilmesinden özellikle kaçınılmış, yönetmelikle düzenlendiği mecburi tahkim aleyhinde söylenebilir. Nitekim barolardaki hakem heyetlerinin anayasaya aykırılığına hükmeden Anayasa Mahkemesi'nin kararında kararların bağlı olacağı usul ve esasların yönetmeliğe bırakılmayıp yasa ile düzenlenmesinin zorunlu olduğu haklı olarak ifade edilmiştir. Keza hukuk muhakemeleri kanunun tahkim hükümleriyle bir irtibat kurulmamış olması sigorta tahkiminde olduğu gibi mecburi tahkim aleyhinde ortaya konulabilecek argümanlardır. Mecburi ADR lehinde lafzi bir yorum yapılarak uyuşmazlıklara çözüm bulmak ifadesinin kullanıldığı, keza çalışma usulünün yönetmelikle düzenlendiği belirtilebilir. Yine usulü temel hakların yönetmelik ile sınırlandırılamayacağı bir alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemine ilişkin belirtilebilir. En temel temel haklardan olan hukuki dinlenilme hakkı dahi ne tüketicinin korunması hakkında kanunda ne yönetmeliklerde net bir düzenlemeye kavuşturulmuştur. İspat hakkı. Yalnız bu konuda bilirkişi incelemesine ilişkin bir düzenleme yapılmaktadır. Peki diğer deliller yeni taslakta zannedersem keşif de düzenlemeye kavuşturuluyor. Mecburi ADR aleyhinde de denilebilir ki yeni kanun 68. maddenin 3. fıkrasında alternatif uyuşmazlık çözüm mercilerine başvurulabileceğini düzenlemiş. O halde hakem heyetlerinde bir alternatif uyuşmazlık çözüm merci olamaz. Kısaca şu söylenebilir. Adil yargılanma güvenceleri sağlanmadığı sürece Anayasa madde ve Anayasa madde 9 ve 30'da ifadesini bulan yargı yetkisinin kullanımında devlet yargısına kayyum olunamaz. Bu nedenle kanaatimce tüketici hakem heyetleri bir yargı merci niteliğinde görülemez. Alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemi olarak görülmesine de ciddi kaygılarım var. 2013'e 11 Avrupa Birliği tüketici uyuşmazlıklarının alternatif yöntemlerle çözüm yönergesinde mecburi tahkim değil, alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin bile belirli nitelikleri haiz olmasını öngörmektedir. ADR'ler bir kere uzman olmalıdır. ADR'ler bağımsız olmalıdır. Tarafsız olmalıdır. Şeffaf olmalıdır. Etkin olmalıdır. Seri ve adil olmalıdır. Bunların hiçbirisini herhalde tüketici hakem heyetleri ülkemizde gerçekleştiremiyor. Mecburi tahkimi bir kenara bıraktım. ADR bile nitelendirmesi yapmak oldukça zor. Tüketici hakem heyetlerinde vekalet ücretine hükmedilemez şeklindeki yeni düzenleme bir tespitte bulunmayı kolaylaştırıyor. En azından hakem heyetlerinin bir yargı merci olmadığı ve yargılama yapmadığı bu hükümle netleştirilmiş oluyor.
O bakımdan gelinen noktada usul çok doğru olmamakla beraber Danıştay'daki dava sona ermeden bir düzenleme yapılması sonucuna katıldığımı ve hakem heyetlerinde karşı vekalet ücretine hükmedilemeyeceğini düşünüyorum. Bu konuda ileri sürülebilecek bir başka gerekçe de yargılama giderleri ne ilişkin gerek iç tahkimde, gerek milletler arası tahkimde, gerekse devlet yargısında açık düzenlemeler vardır. HMK madde 323 benzeri yargılama giderlerini düzenleyen bir hükme tüketicinin korunması hakkında kanunda yer verilmeyişi de bir eksikliktir bu anlamda karşı vekalet ücretine hükmetme noktasında. Tüketici mahkemelerinde yargılama giderleri ve vekalet ücretine gelmek ve bir konuyu tartışmaya açmak istiyorum. Bilindiği üzere tüketici, tüketici örgütleri ve bakanlık davalarda harçtan istisna tutulmuştur. Dava, çekişmesiz yargı, ihtiyati tedbir gibi kavramları doğru kullanma noktasında yargı kararlarında ciddi problemler göze çarpmakta. Burada da benzer bir terminolojik hatanın yapıldığını söyleyebiliriz. Çünkü dava dediğimiz takdirde itiraz bir başvuru yolu olduğu için, bir dava niteliğinde olmadığı için itiraz yolunda bir istisnasının, harçtan istisnanın da söz konusu olmaması gerekir. Ama kanun koyucunun muradı tüketici mahkemelerindeki bütün prosedürde gerek itiraz gerek 3000'lerin üzerindeki açılan davalarda bir istisna getirmek olsa gerek. Tartışmaya açmak istediğim nokta şu. Tüketici mahkemelerinin görev alanı çok genişledi. 2003 yılından sonra da tüketici mahkemelerinin görev alanının genişlemesinden sonra harç istisnası tartışmaya açılmış ve anayasaya aykırılık iddiasında özellikle eşitlik ilkesine aykırı olarak bulunmuştu. Bugün bu tartışmanın yeniden alevlenebileceği, görev alanının genişlemesiyle birlikte düşünüyorum. Anayasa Mahkemesi 2010 yılında vermiş olduğu kararında tüketicilerin haklarını kolaylıkla arayabilmelerine olanak sağlanımının önemini vurgulamış. Yasadan yararlanan tüketicilerin kapsamının genişlemesi için hak arama özgürlüğünün alanına sahip olanların artması anlamına gelir ki bu da tüketicinin haklarını korumayı hedefleyen ilgili anayasa hükmünün amacına uygun olduğu belirtilmiş. Yine anayasada özel olarak korunan tüketici konumundaki davacılara diğer davacıların aynı durumda olmadıkları belirtilmiştir. Şu halde anayasada özel bir korumaya alındığı için tüketicinin harçtan istisna tutulması haklı görülmüştür.
Peki anayasadaki başka bir temel hakla bir çatışma meydana geldiğinde bunu nasıl dengelemek gerekir? Zira harç alınmadığı takdirde, özellikle değeri yüksek taşınmazın aynına ilişkin davalarda yargılamaların, davaların sayısının artması, yargılamanın makul sürede sonuçlandırılamaması da yine anayasada güvence altına alınmış adil yargılanma hakkına ihlal etmez mi? Bu iki çatışmayı, iki temel hak çatışmasını dengelemek bugün itibariyle düşünülemez mi? Anayasa Mahkemesi'nin 2014 yılında bir bireysel başvuruda belirttiği makul sürede yargılamada aynı hususun altı çizilmektedir. Nitekim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de yargı harç ve giderlerinin yargıyı gereksiz yere meşgul etmeye engel olacak şekilde makul bir seviyede tutulması gerektiği ifade edilmiştir. Anayasa Mahkemesi eşitlik ilkesini aynı hukuki statüde bulunanlar arasında var olan eşitlik olarak somutlaştırmaktadır. Acaba buradaki hukuki statü yalnız tüketici olmak mıdır? Kanımca kanun 3000 liranın altında olan uyuşmazlıklarda bilirkişi ve tebligat giderleri bakımından bir muafiyet getirmek, bunun üzerindeki davalara getirmemek suretiyle zaten kendi içinde bir ayrıma gitmiş, farklı statüler yaratmıştır. Keza tüketicinin tüketici mahkemesinde haksız çıkması halinde 3000 liranın üzerinde açılan davalarda nispi tarifeye göre karşı vekalet ücretine hükmedilmesi söz konusu olmaktadır. Bir yandan harçtan muaf tüketici 100 bin lira, 200 bin liranın üzerindeki bir davada nispi vekalet ücreti ödemektedir. Sonra anayasada korumaya alınmış olan yalnız tüketiciler değildir. Anayasanın 49. maddesinde işçilere de böyle bir koruma getirilmiştir ama işçiler için harç istisnası belirli bir kriter çerçevesinde Harçlar Kanunu'nun 123. maddesinde düzenlenmektedir. O bakımdan kanımca uyuşmazlığın konusuna veya müddabihin değerine göre bir ayrım yapılarak konunun yeniden değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama burada yeni bir anayasaya aykırılık iddiasında bulunabilmek için anayasanın 152. maddesinde ifade edilen 10 yıllık sürenin geçmesi gerekir. Fakat acaba yeni kanun hükmü aynı kanun tanımının içerisinde değerlendirilebilir mi? Her ne kadar önceki kanundaki ifadeler aynen yeni kanuna taşınmış olsa bile anayasaya aykırılık değerlendirmesi yapılabilir mi? Bu daha çok anayasa hukuku ile ilgili bir mesele olmakla beraber kanaatimce artık farklı bir kanun hükmünün özellikle yeni bir görev alanının tanımlanmasıyla birlikte anayasa yargısı denetimini beraberinde getirebileceğini düşünüyorum.
Hızlanarak tüketici mahkemelerinde tüketicilerin tebligat ve bilirkişi ücretlerinden muaf tutulmadıklarını, ara kararlarında ve hükümde yer alan tüm giderleri bilirkişi, delil tespiti, ihtiyat tedbir giderini ödemek yükümlülüğü altında olduğunu belirtmek isterim. Burada belki itiraz yargılamasında bir ihtiyati tedbir kararı verilmesi halinde bir teminat yatırılıp yatırılmayacağı tartışılabilir. Bu konuda çünkü tüketicinin korunması hakkında kanunda bir düzenleme yok. Buradaki terminoloji de esasen doğru kullanılmamış. Çünkü bir uyuşmazlık konusunun güvence altına alınması, bir teminat ya da eda tedbiri söz konusu değil. Kastedilen İcra İflas Kanunu 36 anlamında bir tehiri icra kararı olsa gerek. Yine konunun anayasal temellerine müracaat etmek, geçici hukuki korumada karşı tarafın menfaatlerinin teminat yatırmak suretiyle dengelenmesinin anayasal temellerine müracaat etmek doğru olur kanaatindeyim. Adli yardımın asıl tüketici yargılamasında işlevselleştirilmesi önem taşıyor. Sonradan hukuk muhakemeleri kanununa ilave edilen 339. maddenin ikinci fıkrasının tüketiciler bakımından özellikle uygulama alanı bulabileceği, tüketicinin mağduriyetine neden olacak ise davayı kaybetmesi halinde mahkemece açıkça anlaşılırsa hükümde tamamen veya kısmen onun ödemeden muaf tutulmasına karar verilebileceğinin tüketiciler için uygulama alanı bulabileceği kanaatindeyim. Sabahki oturumlarda topluluk davaları özellikle vurgulandı ama tüketicinin korunması hakkında kanun topluluk davalarını geliştirmek şöyle dursun, tam tersine önünü almak için bir takım sınırlandırıcı düzenlemelere gitmiş. Bunlardan bir tanesi de bilirkişi ücreti ve karşı vekalet ücretinden getirilen muafiyetin tüketici örgütleri üst kuruluşlarına yalnız tanınmış olması. Yalnız iki üst kuruluş federasyon bulunduğu için diğer tüketici örgütlerinin bir topluluk davası açması halinde böyle bir muafiyetten yararlanması mümkün olmayacak. Hükümet gerekçesiyle kanun hükmünün çatıştığı önemli bir nokta gider avansında karşımıza çıkıyor. Hükümet gerekçesi açıkça gider avansından muaf tutulacağını tüketici mahkemelerinde ifade etmiş ama herhalde hükmün kaleme alınması veya da meclis görüşmeleri esnasında bir aksaklık yaşanmış olabilir. Böyle bir gider avansından muafiyet bulunmamaktadır tüketicilerin tüketici mahkemesine açmış oldukları davada. Ancak özellikle tamamlamak üzere hocam.
Süre. Süre.
Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 45. Maddesindeki düzenlemeler dikkate alındığında gider avansı ve delil avansı arasında bir ayrım yapıldığı takdirde sorunun çözüme kavuşabileceği içtihatlarında bu yönde olduğunu belirtmek isterim. Uygulamaya ilişkin bana yine akseden önemli bir problem, asıl alacak ve faiz için ayrı, vekalet ücreti için ayrı icra emirlerinin gönderiliyor olması. Bu uygulamaya olanak sağlayan bir hukuk genel kurulu kararı da var ama kanaatimce sırf icrada bir yeni karşı vekalet ücreti almak için Ayrı icra emri gönderilmesi usulü dürüstlük kuralına aykırı olduğu gibi hak arama hürriyetinde kötüye kullanılması niteliğindedir diyorum ve sözlerimi tamamlamadan önce son cümle olarak şunu belirtmek istiyorum. Tüketicinin korunması hakkında kanunun belki de en az değişen ama en sorunlu hükümleri tüketici hakem heyetleri ve tüketici mahkemelerine ilişkin hükümleridir. Herhalde kanun koyucunun bu işte hakem heyetlerinde sağlanan hukuki korumada memnun olduğunu düşünüyorum. Bu kadar revizyon yapılırken, bu kadar ayrıntılı düzenlemeler getirilirken maddi hukuka ilişkin Avrupa Birliği'ndeki gelişmelerden yararlanılmaması ve hakem heyetlerine yoğunlaşılmasının yerinde olmadığı kanaatini belirtmek istiyorum. Sabrınıza sığınarak hepinize saygılar sunuyorum.